Kütahya İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz, dünyada sıkıntılı bir süreçten geçildiğini ancak her şeye rağmen beklentinin AK Parti'den yana olduğunu vurguladı.
Mutlaka sıkıntılarımız var. Fakat dünya ile birlikte sıkıntılarımız var. Bugün yurt dışından gelen insanlarla konuştuk bu hafta. Biliyorsun bu mevsim yurt dışından gelen insanların Türkiye'ye gıptayla bakıyorlar. İnsanımız içinde bulunduğu durumu tabii ki eleştirebilirler. Buna saygımız var. Çünkü AK Parti döneminde 20 yıllık dönemde çok iyi bir ekonomik refah yakalandığı için buradan geriye dönüş istemiyor halkımız. Buna saygımız sonsuz. Biz de içindeyiz bu geminin. Ama her şeye rağmen yine beklenti AK Parti'dendir, Cumhurbaşkanımızdandır.
Türkiye'nin dünya genelinde etkili olan krizi en kolay atlatacak ülkelerden biri olduğunu belirten Başkan Yılmaz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün dünya tarafından takdir edildiğini söyleyerek, dünya barışı için en çok gayret gösteren ülkenin Türkiye olduğuna dikkati çekti.
Türkiye'de diğer oluşumları halkımız dikkatli izliyor. Ben önümüzdeki günlerde veya bu krizin sonlanacağı zamanda Türkiye'nin en kolay atlatan ülke olacağına inanıyorum. Buna güveniyorum. Geçmişte de böyle oldu. Ve şu andaki Türkiye'nin ve Cumhurbaşkanımızın duruşu bütün dünya tarafından takdir ediliyor ve bir tarafa çekemiyorlar. Yani birilerinin hesabına kurban gitmiyoruz. Çok dik duruyoruz orada. Dünya barışına, ekonomik krizin bitmesine, savaşın durmasına en fazla gayret gösteren ülke Türkiye.
Dünyanın mücadele ettiği kriz sürecinde Türkiye'de kimsenin işini kaybetmediğini vurgulayan Yılmaz, ücretli kesiminde mağdur edilmemesi için çalışmalar yapıldığını söyledi.
Amerika'da, Avrupa'nın hepsinde enflasyonda artış var, hayat pahalılığı var bunlara karşı. Ama şunu biliyoruz, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hiçbir çalışan işini kaybetmedi. Biz işçi kökenliyiz ve izliyoruz. Kütahya'mızı da özel sektöründe, devletinde daha önce yaşanan krizlerde insanlar işini kaybediyordu, fabrikasını, arabasını satıyordu, evini satıyordu. Ama her şeye rağmen devletimiz büyüklüğünü gösterdi. Ücretli kesime belki gönlümüzdeki değil ama mağdur etmedi, onların ücretlerini takviye ederek en önemlisi de hiçbir kimse işinden olmadı. İşinden olan insan hiç çok büyük sıkıntıdır. Onun için artık yani kötümser düşünür o insan. Böyle bir şeyi yaşatmadı Türkiye'ye hamdolsun.
Kütahyalı vatandaşların sağduyusuna güvendiklerini belirten Başkan Yılmaz, samimiyetimizin sorgulanmadığını görüyoruz dedi. Beklentilerin farkında olduklarını söyleyerek çalışmaların devam ettiğini söyledi.
Biz ilimizin sağduyusuna güveniyoruz. Kütahya'da, zaten Türkiye'de 20 yıldır kesintisiz iktidarda kalan bir partiyiz. Cumhuriyet döneminde böyle bir parti yok. Hem kurumsalız hem bilimsel esaslara göre çalışırız. Halkımızın terazisine, Kütahyalılarımızın vicdanına, sağduyusuna güveniyoruz. Onun en iyi şekilde değerlendireceğine inanıyoruz. Demokrasiyi en iyi şekilde özümsemiş bir partiyiz ve çalışıyoruz. Samimiyetimizin sorgulanmadığını görüyoruz. İnsanlar bize her türlü eleştiriyi getiriyorlar ama nihayetinde günün sonunda oturduğumuzda beklentileri de bizden. Biz bunun farkındayız. Var gücümüzle çalışıyoruz. İnşallah yeni yönetimlerimiz de atandı. Hem merkez içi hem il başkanlığımız yönetimler oluştu. Fevkalade iyi bir performans sergiliyor arkadaşlarımız. Koşturuyoruz gece gündüz. Halkımızın emrindeyiz.